Ha Dolunay. Gel, seninle konuşmamız lazım. Ali'yi biliyorsun değil mi?
Ali'yi bilmiyorum kim.
Benim abim.
Ha senin hani şu hiç konuşmadığın.
Evet ama artık konuşuyorum. İstanbul'a geldi.
Ne olmuş peki, niye böyle birden?
Ali ölüyor.
Anladım baba, yani gerçekten üzüldüm.
Yıllardır herkesten sakladığımız bir şeyi herkese söylememi istiyor. İlk sana söylemek istedim.
Tamam söyle hadi, dinliyorum.
Sen hep bir kardeşim olsun isterdin ya. İşte o kardeşi sana yıllar sonra veriyorum. Batu. Batu senin kardeşin. Benim öz oğlum.